Kapı.
Kapı.
Nerede lan Oral?
Araba nerede lan?
Abi suya düştü. Su nerede? İnek işte.
Nerede lan kızım öldüren inek? Dağa kaçtı. Daha nerede?
Yandı bitti kül oldu. Sen de para neyin görmedin öyle mi?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle çakal?
Yer miyim ulan ben bu martabalı? Sen kimle dans ettiğini hala öğrenemedin mi? İt!
Estağfurullah abi. Ne dansı?
Oh! Kırık mı lan bu?
E, gırık derken?
Lan kafadan diyorum.
Dans dans.
Deli mi yani bunlar? Otur lan geri. Aklı kıt oğlum bunların.
Hı. Ayıltın lan şunu. Böyle tadı çıkmıyor. Alo.
Muhtar ben Hamit.
Hangi Hamit?
Saçlı Hamit.
Ah, Kavat Hamit. Ne o lan? İnsan mesleğinden utanır mı?
Oh. Muhtar.
He de hele.
Oral'ı bulduk.
Nereli?
Oralı. Oral Oral.
Oral mı?
Orhan sever mi?
Ne diyorsun lan sen?
E, Orhan sever bu.
Çetin mi?
Çetin mi?
Abim.
Ha ha Çetin'miş.
Kim?
Oral seven herhalde.
Allah belanızı versin. Sıçtınız lan kafamın içine. Çetin Oral sever mi?
Severim abi.
Ulan senin Allah belanı versin.
Ya muhtar, yola çıkmadan önce temiz bir kimlik istemiştin ya, oradaki adı Orhan Sever işte.
Senin Allah on bin kere belanı versin. Ayıltın lan şunu. Alo. Alo. Ne olmuş Çetin'e?
E, arıyor musun ya abi? Haber salmışsın bulup getirene ödül vereceğim diye. Aynı herif benim kızlarımdan birini öldürdü.
Ee?
E bulduk işte Çetin'i.
Ulan gavat. Çetin benim yanımda.
Ha, Çetin sizin yanınızda mı abi? Ha, biz de kardeşiyle birlikteyiz. Kaldıkları evdeyiz. Onu söylemek için şey.
Kardeşi mi? Tamam. Bakın oradan hiçbir yere ayrılmayın. Benden haber bekleyin.
Abi.
Alsana lan. Kız kahve ikram ediyor.
E, viski içiyorum.
<laughs> Al al, iyi gider viskinin yanında.
Teşekkür ederim. Çocuk gibi değil mi?
Ya. Bebek gibi maşallah.
Onu sikeyim çok.
Küfür etme lan.
Nerede lan araba?
Abi yemin ederim denize uçtum. Vallahi canımı zor kurtardım abi. Allah'tan arabanın üstüne çıktım.
He. Allah'tan. Para falan da görmedin değil mi?
Hangi paralar abi?
Da var mıyız lan biz?
Estağfurullah abi, niye ki?
Bana bak. Çoban çalmayı bilmeyince kaval. Anlatılmış da varlar ama var. He? Ulan it! Senin güttüğün davar kadar benim siktiğim çoban var.
Dans. Arif. Dans. Dans.
Celal. Bayanı dansa kaldırsana öküz.
Dans. Dans.
Kaldırayım abi.
Dans.
Affedersiniz bayan. Benimle dans eder misiniz acaba?
Dans.
Tabii. <laughs> Dans. Bak böyle bak. Bak.
Dans.
Aman da pek güzel dans edermiş bu ha? Pek güzel dans eder.
Dans.
Dans, dans. Çok da güzelmiş. Çok da güzelmiş.
Ya.
Ya.
Ya. Ya bırak ya. Bırak. Ya. Bırak. Ya. Bırak. Ya. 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 Ya.
Kırarım lan boynunu Çetin! Yalan yanlış hava bakıyorsun.
Abi. Vallahi doğru söylüyorum abi. Yemin ederim abi. Pederi gömdükten sonra koleksiyoncuya giderken kaza oldu abi.
Peki, evde bekleyen abi kim lan? Onunla mı yiyeceksiniz paraları?
Abim mi?
Mele. Şş, Mele. Oyun?
Oyun.
Go boy.